Xantares meydana bakıyor. Woxic'le birlikte meydandan ilk oyuncuyu gördüler. Swaggy otuz altı cana kadar düştü. Bakalım meydanı ne kadar zorlayacak da of. Xantares woxic ikilisi yine eş zamanlı pick. Bu kez cat altına vurdular. Calyx rampayı vurmuş. Imorr'dan da Kasi kill gelince Calyx arkayı bekliyor. Truth çok masum. Yani bir karma takım Royals şu an için. Kötü bir başlangıç yaptılar ama aynı şey oldu. Kimin lehine göreceğiz. Calyx şimdi Secret'ı gördü ve iki kill almasına rağmen spray'i biraz sıkıntı yaratınca round e, kill rakibe geldi. Woxic'ten güzel bir tek. Son kalan Kasi Secret tarafında olduğunu. Son kez Xantares'ten meydan girişi bolca nade vardı. Imorr ilk oyuncuyu yakaladı ve artık içerisi bomboş. Diğer oyuncular meydan tarafında nade'leri kullanmışlardı. Calyx şöyle meydana doğru bakıyor ufak ufak. Çatı üstünde Ensi yakaladı. İkinci oyuncu da gördü bir yandan. Imorr şimdi o killlerin kokusunu almış olabilir. <laughs> Şu bir. Şu iki. Üç geldi mi? Hayır. Kasi oradan. Güzel U S P vuruşları. Voxy. Calyx çift kapıya doğru gelecek. Kasi var orada. Oo, güzel shot Calyx'ten. İyi giriş. Imorr rampa hemen molotov diyor. Artık B bomboş. Swaggy Secret'ta Woxic'i gördü. Karşılıklı deneme var. Imorr Grusar'ını bulmuş. Turut'u bulan bir kez xfl0ud oldu. Biraz sıkıştılar içeriye doğru. Woxic geldi. Çok rahat. Aim antrenmanı şeklinde. Son kill'de woxic da gelmedi. Rahatlıkla çıkılacak. Kulübe üzerinde oyuncu var. Default da var. Default'u vurdular. Kulübe üzerinde xantares takaslayınca doğru flash'ını bıraktı. Demir'e doğru bir nade ama sadece o köşeye. Uuu, bu arada woxic'ten güzel headshot. Duman arkası iyi gördü Swaggy'yi. Ve beş bire doğru gidiyoruz. Royals henüz oturtamadı C T savunmasını. Grusarn garaj içerisinde woxic zorlamadı orayı. İlk silah koruyacaklar ama önemli değil. Zaten flash peek'i hazırladı. Grusarn bırakacak. Flash attı. Ents bu arada xantares yakalamış. Kasi ikinci kill aldı. Turt'tan da bir kill geliyor. woxic bir anda tek başına kaldı. Güzel bir headshot ama üç oyuncu daha var. Yani çok iyi bir C T takımıysa hani on bir dört falan beklersin. Oo, bu arada Estevan'la Swaggy ile beraber Grusarn dezavantajı var zaten adam olarak. Eternal Fire'ın Swaggy woxic kutu arkasına geçemeden yakaladı onu. xfl0ud Truth'u bulmuş. Şimdi Calyx Control Room'da Swaggy tek tek atmaya devam ediyor Aug'uyla. xfl0ud bir versus iki. Canı bayağı iyi bu arada xfl0ud'un. Timing yaparsa ki yaptı. Entz'i buldu. Grusan'ın da orada olduğunu biliyor. Grusan bir defuse fake'i attı. xfl0ud bu fake'i de yemedi.
Gurusan ve xfl0ud'dan çok iyi bir clutch oyunu. Bombayı çekerken yakaladığını düşündüğü için koşmaya devam etti ve vurdu. O kill'i aldı. Swaggy dümdüz. Swaggy hala orada. Gölgeyi gördü. Bu kez scope'u da açtı. Demir tarafında xfl0ud'un yeri belli oluyor ama Ents takım arkadaşını takım. Onu kör edecek bir niyet gelecek mi? Oo, kaçamadı Calyx. Swaggy'den kill var. Gurusan bir dry peek attık. Imorr'u buldu. İkinci oyuncu da bulabilirdi. Ölmediğimiz için şanslıyız. İşte Molotov sonrası woxic çıktı, hızlandırdı. Son otuz beş saniye B'ye doğru gitmeye çalışacağız. xfl0ud hala demir arkasında. Biraz lurk pozisyonu. Mazgal tarafına bakıyor ama Gurusan cross'u gelince zorlanmadan buldu xfl0ud'u. Swaggy de bir kill çıkarmış. Ve son kill ondan geleyim. Force team çünkü xantares dışında herkes ekonomiyi bitirdi. Swaggy xantares'i yakalayarak başlamış. Calyx meydandan gelecek. Biz bu arada Calyx'i izliyoruz ama içeride kıyamet koptu. Calyx geldi. Headshot'ı gönderdi. xfl0ud'un da kill'i var. iki versus üçe kadar getirdik pozisyonu. Kasi bir yandan meydan girişine baktı. Zorlanmadan Calyx'i buldu. Ents kulübeye cross'lu. Bu arada xfl0ud yavaş yavaş çıkacak. Demirden. Gurusan acaba timing yer mi diye bakıyorum tam arkasını döndüğünde ama xfl0ud'u gördü. İlk yarı sonu olduğu için tabii. Ve bir tane Galil'imiz var. Swaggy orada. imorr o kez kill'ini aldı. Takasladı. Hemen Secret'tan hızlanmaya çalışacak. woxic'e algı verdik. Kasi Double Door tarafında iyi bir açısı var. Flash peek. Belki istediği gibi olmadı takımımızın ama o bir yandan iki tane de kill'i çıkardı. woxic de bir kapıda. Düzeltiyorum, ikili kapıda. Bir smoke bırakacak oraya doğru çıkmak için. xfl0ud hala rampada, yakalayabilir belki rakibini ama backup geldi. Enso kadar çıktı. İlk oyuncuyu gördü. İkinciyi de görür mü? Ah. İlk oyuncu belki çok hızlı vursa. Hemen aşağı kaçtı rampa savunmasından. Üstüne doğru gelecekler. Truth yakaladı. Hareketli Glock avantajı. Bir kill daha geliyor Truth'tan. xantares gelecek rampadan ama oraya bakması biraz zor. Şimdi gördü. Kasi'ye. Güzel bir headshot. xantares ikinciyi de buldu. üç versus üç. Truth hala double door'da. Ence'le beraber vurmaya devam. Son kalan woxic olacak. Tiki gönderdi. Tek kapıda bir oyuncu, çift kapıda bir oyuncu. Güzel bir crossfire var Royals'ın. woxic şöyle bir ses yaptı kontrol room tarafında. Double door'a girecek. Silah şimdi göründü. Yakaladı rakibini ama kit yok. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve armor'ını korumaya doğru gidebilir. Tek kapıda rakibini de gördü. Ve Royals ikinci ayarlasan <laughs> atamazsın boronun içerisine. <laughs> Arkadaşı omuzu koyunca direkt mazgaldan <laughs> aşağı doğru gitti bomba.
Truth site içerisinde default arkası iki oyuncu. Swaggy geldi. Imorr'u bulunca ki Mazgal'ın yanındaki Swaggy'yi. Flash peek almak istedi Gurusan. woxic'ten hata yok. woxic bir tane Nük'ün yanına doğru aşağı doğru gönderdi. Demir kapının oynamasını bekliyoruz. Demir kapı... O şu an birbirini görüyorlar mı oyuncular? O xfl0ud fark etmedi. xfl0ud orayı çeklememiş. Secret'a geçmeye çalışıyor Royals. Yalnız Smoke bayağı gapli. woxic ayaklarını görünce Swaggy'yi hemşerim sen biraz bekle dedi. Kırmızı üstüne de güzel bir flick. Gurusan, woxic. En sevdiği, en rahat ettiği pozisyonlar. Tek tek çıkan meydan oyuncuları A P C'nin karşısında. En son yedi kalmıştı en son. Dediğimiz gibi. XANTARES yarım round bu. bin beş yüz dolar civarı bıraktılar. woxic denk getirir mi? Getirdi. İkinci mermisinde. xantares hemen yardıma gelmiş. Bir smoke bıraktı ama smoke'tan çıkarlar. Daha patlarken o inanılmaz vurdu bu arada. Yani Entz'ti galiba o ilk H S'yi atan koşarken. xantares kill aldığına pişman oldu resmen. Truth'tan bir kill daha geldi. Truth. Oo. Güzel headshot. Secret'a döndü. xfl0ud çok iyi reaksiyon. Kapı açılır açılmaz kill aldı. Tek kapı tarafında Kasi var. Molotov'u kullandı. xfl0ud bir fake attı. Smoke yok. xfl0ud direkt oturdu. woxic de onu korudu. imorr hemen alt savunmasında xantares cat altından çıkıyor. Swaggy'yi yakalayıp dört versus dört. Diğer kill de alacaktır. Tepleri göndermeye devam ediyor. Keleş kullanır gibi. Yalnız oyuncumuz ki Flash Peek'i Ents yaptı ve xfl0ud'u yakaladı. Calyx de orada zorladığı için Calyx takasını alıyor. Şimdi Calyx deneyebilir. Çünkü en azından iki versus bir biraz daha oynanabilir bir pozisyon. Calyx'in neydi? Tek kutuya attığını gördük. Zıplayarak gelirken de Gurus'tan bir meydan smoke geldi. Bakalım meydana wall mu yapacaklar? Garaja mı girmeye çalışacaklar? üç smoke atıldı. woxic bu arada risk almış. Radyodan geldi. İlk oyuncuyu kaçırdı ama ikinci oyuncuyu yakaladı. C dört düştü. woxic sağ tarafa bakıyor. Flash yardımı. Calyx meydan girişinde. Aman. Bir an yürekler ağza geldi ama sıkıntı yok. Swaggy demirden Kasi oradan çıkaracak. imorr ilk kill alarak başladı. Güzel işlenmiş bir kill. Kulübe çıkışındaki oyuncu var. Swaggy'ye bakan yok. Swaggy'yi fark etmeniz lazım. Ve xfl0ud fark etti. Hemen plantede oturdu. Böylece woxic birazdan kırmızıya bakabilir. İlk kill aldı. Zorlamayacak. Çok kalabalık olduğunu gördü. Hemen bir molotof bırakıyor. Arkasından koşmasınlar diye. imorr meydan girişi. Kasi'den tek mermi. Spain'de başarı var. xantares saklanıyordu. Ama ilk kill aldı. Kırmızı.
Evet, yedi saniye kaldı. Truth Secret'ta kalacak. XANTARES son saniye üstüne koşabilir bu arada Truth'un. Timeout sonrası. Ama Volk da geldiği için farklı bir açı. Demir kapıya doğru koşuyor yine. Royals oyuncuları içeri Molotov da geldi. XANTARES ilk kill almış. Biz Anti izliyoruz. XANTARES ikinci kill almış. XANTARES Demir tarafından kimseyi çıkarmadı diyebiliriz. Hemen kapı smoke geldi. Imorr üzerinde bir yandan. Burası da third person'dan izliyoruz. Of. <laughs> Bunu böyle izlemek iyi oldu bu arada. Bayağı bayıldı yani. Komando. Karşımızda komando. Evet, ENCE kaldı. bir versus beş. Eternal Fire'ın galibiyeti geliyor artık.